Çekiyorum ama ışıklardan görükmüyor.
Merhaba.
Çek hocam. Çek.
Merhaba.
Işığı kapat. Yalnız
Merhaba. Kırşehir'de tarih var dedik ve sürüne, evet, derin mağaranın olduğu yere geldik.
buraya dikkat edelim. Derin mağaranın olduğu yer.
Kırşehir'de tarih var dedik ve yüzlerce tüneli ya, aldık geldik.
Hocam dikkat et. Ya.
Evet. Dikkat et Çağrı.
Şimdi. Çağrı dikkat et. Şimdi arkadaşlar, hocam e, bize söylenen
Bir dakika.
şuradan yukarı geçiş var.
Bir dakika Çağrı. Var.
Değil, bak bak. Buradan hocam Zeytin geliyor.
Zeytin gel.
Buradan hocam biz hiç inmedik çocukken. Bura böyle değildi. Bak hocam burayı toprak bu toprak değildi. Bura kazılmış. Çünkü bura nasıl biliyor musun kuyu?
Hı.
Kuyu şu şekilde böyleydi. Kuyuydu bura. Bu kadar geniş değildi.
Hı.
Bura zamanla kazılmış. Şu deliğe kadar inmiş. Normalde kuyuya biz taş atardık. Bak kuyunun dibi de görünüyor bak. Gördünüz mü?
Ee,
Esas amaç kuyudaki amaç su mu? Buradan karşı tarafa geçiş mi? Bak buradan geçiş var.
abi dikkat et kayabilirsin.
Hocam oradan herhalde duruyor mu?
Yok.
Oradan geçiş oldu.
Bence yaklaşma Çağrı. Dibi var var.
Yok bir şey olmaz.
Dibi, dibi gözüküyor.
İpi var. Bir şey olmaz.
Dibi var mı?
Beşinci var var.
Var. Dibi var da risk atmaya gerek yok.
İpi var.
Yaklaşma. Var üç beş.
Hocam ben hiç gitmedim.
Yaklaşma.
Burayı açmışlar. Burayı hep nasıl açmışlar biliyor musun? Bura beşinci mağara. Biz şimdi dördüncü mağaradayız. Burayı açmışlar.